Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Chery 7 Tiggo Pro hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Detaylı bilgiler, yani donanımları ile ilgili. Şöyle vereyim arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz arabamızın anahtarı. Tuşlara herhangi bir temas yapmadan kapımız açılabiliyor. Şöyle girdiğimiz zaman içeriden göstereyim arkadaşlar. Koltuklarımızdan başlayalım. Koltuklarımız bu şekilde ileri geri yapıyor. Şöyle yaptığınız zaman arkayı indirip kaldırıyor. Bu da arkadaşlar belinizdeki olan yeri ileri geri yapıyor. Şurada bir cepliğimiz mevcut. Gayet geniş. Şurada düğmeler ön arka camları açıp kapatmak için. Buna bastığınızda da aynalarımız katlanıyor. Buradan da sağ solu içe dışa aktarabiliyoruz. Hemen şurada bir bagaj kapağımızı açmak için düğme var. Sesi duydunuz. Bakın ne kadar tok bir ses geliyor. Yani diyor ki ben buradayım diyor yani. Şöyle içine girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın şurada telefon şarj etmek için yerimiz var. Burada Android Auto, buradan haritalara girebilir, Spotify, WhatsApp, sesli arama gibi, akıllı bilgisayar gibi çok güzel yapılmış. Yani donanım harikası dedikleri bu olsa gerek. Burada direksiyonumuz arkadaşlar çok daha böyle ele oturan, yani kalite olan bir direksiyon yapılmış. Bundan önce Nissan Qashqai vardı. Donanım olarak bu araç daha lüks kaçıyor arkadaşlar. Hemen şurada tepede yerimiz mevcut. Buradan açılabilir tavanı açıyorsunuz. Şimdi öncelikle çalıştıralım aracı. Bindik, start stop'a bastık arkadaşlar. Parkta bakın bunu böyle D'ye aldığınız zaman gidiş için hazır. N'ye alırsanız boş. R'de geridir arkadaşlar. Hatta geriye alalım. Devam ettireceğim. Bakın burada hemen 360 derece kamera bizi karşılıyor. Bakın 3 boyutluya geçince de arkadan bu şekilde yolları görebiliyorsunuz. Böyle de yerleri var. Arabayı tamamen bu şekilde bakın şöyle görebiliyorsunuz. Hemen şuradan D'ye geri alalım. Buradan çıkalım. Buradan geri diyelim. N'ye alalım buradan.
Şurada klimamız var. Bakın otomatik, zaten düğmeli. Dokunduğunuz zaman hemen açıp kapatabiliyor. El frenimiz buradan böyle yine düğmeli. Ekranımız hayalet gösterge. Burada şerit takip, yani yanınıza araç falan yaklaştığı zaman otomatik dörtlüyü açıyor. Şeritten çıkmaya çalıştığı zaman direksiyonu sertleştiriyor. Size uyarı veriyor. Tamamen bir donanım harikası arkadaşlar. Bakın şurada tavanımızı açalım. Tavanımız bu kadar yarım şekilde açılıyor. Tekrar yani ben biraz daha açmak istiyorum diyorsanız bakın burada öndeki sunroof'u açtı. Yine yarım açtı. Buna tekrar bastığınız zaman bakın arkadaki komple açılmaya başladı. Buna da bir daha basarsanız yarım yarım kademeli açılıyordu. Bakın buna da basarsanız sonuna kadar açıyor. Şimdi aracı dışarıdan tekrardan gösterelim. Şu bagaj tuşumuz demiştik. Açıldı bagajımız. Şöyle arka koltuğa geldiğimiz zaman yani arkadakilerin de konforunu düşünmüşler. Buraya çok güzel bir kol dayama yapılmış. İki tane bardak koyma yeri. Hemen şurada havalandırmamız mevcut. Burada cepliğimiz mevcut. Burada cebimiz mevcut. Burada kol dayamamız var. Şurada Tiggo diye yazıyor. Ve gece karanlık olduğu zaman da kapının yanında amblemi çıkıyor arkadaşlar. Tiggo diye. Bu araçta 19 jant var. Şurayı şöyle açtığımız zaman bakın ışık da buradan yanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi arka bölgeye geçelim. Bu şekilde arkadaşlar gayet geniş ışıklandırması mevcut. Şurada yangın tüpümüz falan dedik. Bakın şurayı açtığınız zaman buraya strafor döşeli tamamen. Bunun altında da isletmemiz bulunuyor. Başlıklar bu şekilde arkadaşlar. Şurada küçük kelebek bir cam yapılmış. Şurada hemen gösterdiğimiz zaman kol dayamalar 3 tane arkadakilere ve öndekine ait. Aracımız şurada düğmesi var arkadaşlar. Bastığınız zaman bagaj kapanıyor. Bu şekilde kapandı. Arkadaşlar aracımız bu şekilde tepeden böyle gözüküyor. Hemen şöyle bir içine binelim. Sesi duydunuz, gayet net. Tok bir sesi var. D'ye aldık arkadaşlar. Bakın el frenini indirdik. Şu an aracımız gitmek için hazır ve gaz veriyoruz, gidiyor. Bakın çekişi gayet güzel. Yani şöyle bastığınız zaman Hani çok iyi bir yol tutuşu var. Araba bir de seri, diğerlerine göre çok daha güzel. Birçok arabayı kıyasladım bu şekilde. Yani hakkını vermişler arabanın diyebilirim. Ses sistemi hakkında arkadaşlar, yani ses sistemi gayet güzel. Tok bir sesi var. Basını, tizini, her şeyini çok güzel ayarlamışlar. Özellikle tavanla olan kafa yeri arası mesafesi bayağı büyük. Yani araba geniş. Sürüş yaparken yani <coughs> ayaklarınız falan rahatsız olmuyor böyle. Genelde bu tarz SUV tarzı araçlarda ayaklarınız bu tarafa değer ve şu dizinizde bir yanma olur bir müddet sonra uzun yol falan yaparken. Bunda öyle bir şey yok. Bakın şöyle de yaparaktan oradaki mesafeyi koruyabiliyorsunuz. Hemen şuraya geleyim arkadaşlar. Yani şu güneşten biraz çıkayım. Evet, şöyle geldim. Bakın şurada şöyle gördüğünüz gibi 2 adet USB giriş yeri var. Bir tane de çakmaklık ve şurada alt bölmede bir yer daha var yani. Burası iki kademeden oluşuyor arkadaşlar. Bir alt bölgesi var. Bir de burası var. Bunu çok güzel düşünmüş bunu yapan mühendisi. Hemen şöyle bir hız testi yapalım bakın. Yani şöyle bir yaklaşık hesaplama yapmadım ama 8-10 saniye içinde 100 kilometre hızı çok rahatlıkla görebilecek bir araç. Yakıt konusunda 1.5 motor arkadaşlar. Şurada bir bölmemiz daha var. Burası da gayet geniş, torpido gözenesi. Şuranın kalitesi arkadaşlar, yani göğüsün kalitesi gerçekten hakkını vermiş. Ben buradayım diyor. Bakın şöyle bir döşeme yapmışlar. Yani şuralardaki dikişlerin gidişatı falan gerçekten çok güzel olmuş. Arabaya yakışır şekilde olmuş. Şurada bir düğmemiz daha var arkadaşlar. Bu da start stop düğmesi. Yani start stop'tan kastım, şöyle yanlış çevirdim arkadaşlar. Stop etmiyor arkadaşlar bu. Buna bastığınız zaman start stop devre dışı oluyor. Yani ışıklarda, yaya yollarında falan dururken aracınız hala çalışır oluyor. Bu açık kalırsa da arabanız istop ediyor. Hareket ettirmeniz gerekiyor. Öyle çalışır arkadaşlar. Şurada direksiyonda güneş çok vuruyor. Şöyle geçelim. Tavan açık. Şurada arkadaşlar bakın düğmelerin olduğu yer. Burada Chery'nin amblemi. Yani gerçekten çok güzel, konforlu bir araç, gösterişli bir araç.
Dışından olsun, içinden olsun gerçekten harika bir araç yapmışlar. Donanımları bu şekilde arkadaşlar. Start stop'umuz burada dedik. Otomatik far kendisi yakıyor zaten. Şeridi zaten kendisi takip ediyor. Direksiyon rahatlığı, konforluğu güzel. Şuradan kilitleyip açabiliyorsunuz. Buradan dediğim gibi sunroof'u kapatıyor. Yani şu koltukların döşemeleri, üstünde kullanılan kumaşı olsun, kapı döşemelerindeki tutamaç olsun, gerçekten çok güzel yapılmış. Kalite, yani fiyatına göre bu araba gerçekten çok güzel bir araba, alınabilecek bir araba. Yani şu anda güncel fiyatı 1 milyon 600, 1 milyon 700 ise şu araba alınabilir arkadaşlar gerçekten. Video bu kadar. Arabamızın konusu arkadaşlar donanımları hakkında bilgi vermekti. Detaylıca bir bilgi verdim arkadaşlar. Şöyle ekranda zaten saatimiz, tarihimiz, şurada haritamız. Yani o arabaya oturduğunuz zaman gerçekten bir konfor var diyorsunuz. Video bu kadar arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz araç modeli varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son bir kez de dışarıdan göstereyim. Dışarıdan da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar araba. Hemen şöyle yandan da göstereyim. Bakın şurada yazıyor Chery Tiggo 7 Pro. Gerçekten harika bir araç. Parası olana tavsiye ederim. Çift egzoz çıkışlı.